Siz kahraman komandolarımız büyük başarıları gerçekleştirmeye devam ediyorsunuz. Bundan da bize büyük bir gurur duyuyoruz, büyük bir sevinç duyuyoruz, büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Ve yakından efendim bunu gururla izliyoruz, takip ediyoruz. Şu ana kadar efendim gerçekten teröristlerin inlerine girildi, mağaralarına girildi ve bu inleri, mağaraları başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Şu ana kadar aldığımız işte bilgiler çerçevesinde de 150 civarında sığınak ve mağaranın arandığı, incelendiği, ele geçirildiği ve gerekli işlemin yapıldığı bir kısmının da imha edildiğini biliyoruz arkadaşlarım. Ve yine tabii bu alçakların yaptıkları, yapabildikleri tek şey EYEP ve mayın. Bunlardan da 60-70 civarında el yapımı patlayıcı ve mayının da etkisiz hale getirilmesi oradaki bizim timlerimizin, METİ timinin büyük bir başarısı. Onları da buradan sizler adına kutluyorum. Ve bunun yanı sıra tabii bu yaşam malzemeleri, silah, mühimmat, bir sürü efendim, elektrik, elektronik malzemenin de ele geçirilmesi ayrıca bizim için yani büyük bir memnuniyet vesilesi oldu, sebebi oldu. Ve topçuları da tabii kutluyorum. Ama hava kuvvetlerimiz zaten devamlı bizimle beraber. Kara hava birliklerimizin yaptıkları açık ateşler sonucunda 700'den fazla hedefin vurulduğunu da biliyoruz. Ve aynı şekilde vurmaya devam edeceğiz arkadaşlarım. Birliklerimizin güvenliğini sağlamak için bu hedeflerin tespiti ve bunların efendim vurulması karadan ve havadan büyük önem arz ediyor. Bu konuda çalışma, sürekli bir çalışma. Sizler bu hedef tespit konusunda devamlı birinci öncelikle çalışmak durumundasınız Emre. Bunları anında bize bildirmek durumundasınız ki ona göre de topçumuz, efendim hava kuvvetlerimiz, SİHA'larımız, efendim ataklarımız gerekli görevlerini yapabilsinler. Sonuç olarak arkadaşlar, asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları yani sizler aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde, yasalar doğrultusunda, Cumhurbaşkanımızın ve silahlı komutanların emir ve talimatları doğrultusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da efendim milletinin emrinde, görevinin başında yapılması gereken neyse yaptınız, yapmaya devam ediyoruz. Biz de bunu gururla, büyük bir memnuniyetle takip ediyoruz. Efendim başarılarınız bizim için çok çok önemli. Sizin de başarılı olabilmeniz için ne yapması gerekirse, yapılması gerekirse biraz önce dediğim gibi arkadaşlarımız efendim ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar.
Yüzbaşı Şahin, asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, sorumluluk bölgemde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Komutanım. Sağ ol. Miraç Onur Şahin Komutanım. Sol. Sol.
Hay babam ya. Söyle bakayım, Vanlıyım, şanlıyım.
Vanlıyım, şanlıyım.
Devamı söyle.
Kılıcı kanlıyım.
Bravo.
Sağ olun komutanım.
Hadi aferin. Sen nerelisin?
Sol.
Hayda, iki Vanlı yan yana ha? Peki, hadi bakalım, kolay gelsin.
Sol. Sol.
Kilometre aracı komutanım.